Şurayı merak ettim. Bakacağım. Aynı yere de çıkıyor olabilir burası. Aynı yere çıkıyor da olabilir. Şamil.
Önümü göremiyorum adam akıllı.
Buradan da bir Şamil su gözüküyor. Şimdi ben ışık tutacağım. Diğer taraftan ışığı görecek misiniz bir bak. Bekle bir. Dikkat et, orası kaygan. Gülçin. Bak bakayım, ışığı görüyor musun buradan? Tamam, ben de gördüm. Benim geldiğim yerden gelin. Evet.